Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Viewsonic'in oyuncular için üretmiş olduğu monitörü Elite XG320Q'ya yakından bakacağız. Monitörün güncel fiyatını öğrenip satın almak için açıklama kısmına verdiğim linke göz atabilirsin. Bu videoda hem ürünün özelliklerinden hem de kullandığım süre boyunca elde ettiğim deneyimlerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin bu monitör neler sunuyormuş birlikte bakalım. İlk olarak adından da anlayabileceğiniz üzere 32 inç boyutunda bir monitör ve gerçekten çok şık bir tasarımı bulunuyor. İnce çerçevelere sahip ve hem arkasında hem de altındaki RGB aydınlatmalarıyla birlikte ortama da güzel bir hava katıyor diyebilirim. Tasarım anlamında oyuncuların fazlasıyla işine yarayacak çok hoş detaylar da yine monitörde yer alıyor. Monitörün üzerinde kendi kulaklık standı bulunuyor. Yan tarafından kolayca açıp kapatabileceğiniz ufak bir parça sayesinde kulaklığınızı monitörün yanına asabiliyorsunuz. Onun dışında alt tarafında kablo dağınıklığından kurtulmanızı sağlayan iki parça daha bulunuyor. Yani biraz önce söylediğim gibi bu monitörü tasarlarken oyuncuların çok fazla işine yarayacak ufak detaylar da düşünülmüş. Monitörün ayağı da gayet şık duruyor ve pozisyonunu da bayağı detaylı bir şekilde ayarlamanız mümkün. Monitörü kolayca bu şekilde sağa veya sola doğru çevirebiliyorsunuz veya kafasını bu şekilde yukarı veya aşağı bakacak şekilde de ayarlamanız mümkün. Ve bunların haricinde arka tarafında da VESA montaj desteği de bulunuyor. Monitörün teknik özelliklerine de hızlıca değinecek olursam 2K çözünürlüğünde yani 1440p görüntü verebiliyor. 32 inç büyüklüğündeki ekranda 2K çözünürlük bence gayet güzel duruyor. Oyun vesaire oynarken oynayacağınız oyunları 2K çözünürlüğünde oynatabilecek bir sisteminiz varsa bu monitörle gerçekten çok iyi bir deneyim alabiliyorsunuz ve bunun yanında tam 175 Hz'lik bir yenileme hızı sunabiliyor ki bu özelliğiyle birlikte alanında zirvedeki modellerden bir tanesi olduğunu da kesinlikle söyleyebilirim. Normalde 165 Hz'lik bir yenileme hızı bulunuyor ama bilgisayarınızın ekran kartı destekliyorsa overclock'la beraber 175 Hz'e kadar çıkabiliyor. Görüntü anlamında beni fazlasıyla tatmin etti. Özellikle oyun oynarken üzerindeki renk modlarını da ayarladığınızda büyük ekranda çok iyi bir oyun deneyimi sunabiliyor. Hem çözünürlük hem de renk anlamında kesinlikle sizi memnun edecektir ve bu ürünü sadece oyun oynamak için kullanmayacaksanız da %99 Adobe RGB desteği de bulunuyor. Bu sayede renk doğruluğu anlamında da iddialı bir model. Yani fotoğraf veya video düzenleme gibi işlerinizde yine bu monitörde büyük ekrandan rahatlıkla halledebiliyorsunuz. Yani ürünün görüntü kalitesinden fazlasıyla memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ürünün üzerindeki çıkışlara bakacak olursak bir adet DisplayPort 1.4 yer alırken 2 adet de HDMI 2.0 yer alıyor ve bunlara ek olarak arka tarafta 3 adet USB 3.1, 3.5 mm'lik jack ve bir adet de micro USB girişleri bulunuyor. Bu portların direkt monitör üzerinde yer alması çok güzel ama bu portların aslında biraz ulaşılmasının zor olduğunu söyleyebilirim. Çünkü monitörün tam arka tarafında kalıyor ve hani kolay bir şekilde USB tak çıkar yapamıyorsunuz açıkçası. Kabloları arka tarafa takarken biraz zorlandığımı söylemeliyim ama bu girişlerin sunulması bence yine de gayet güzel bir detay. Ve oyuncuların çok işine yarayacak en güzel detaylardan biri de bu monitör 0.5 milisaniyelik bir gecikme hızına sahip. Piyasada başarılı oyuncu monitörü denildiği zaman genelde 1 milisaniyelik gecikme hızını görüyoruz ama bu cihazda 0.5 milisaniyeye kadar indirilmiş ve bu sayede CSGO gibi FPS oyunlarını profesyonel düzeyde oynuyorsanız bile bu monitör işinizi fazlasıyla görecektir. Üzerindeki tuşlarla birlikte ayarlamaları yapmanız da fazlasıyla kolay. Üzerindeki joystick'ten menüde kolayca gezinebiliyorsunuz ve ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz.
Monitörün arka tarafında sağda ve solda olmak üzere toplamda 2 adet hoparlör yer alıyor. Tabii ki bu dahili hoparlörler çok kaliteli veya yüksek ses seviyelerine ulaşamıyor ama bence günü kurtaracak seviyede. Mesela ben oyun oynarken genelde kulaklık kullanıyorum ama CSGO gibi oyunları oynamadığım zaman, yani ses kasma gibi bir derdim olmadığı zaman direkt olarak monitörün hoparlörü üzerinden sesi dinliyorum ve verdiği ses beni memnun etti. Veya evdeki kasama bağlayıp denediğim zaman mesela YouTube'dan bir video izleyeceğim. Harici bir hoparlör bağlamadan direkt olarak monitörün kendi hoparlörü üzerinden sesi dinliyorum ve bu tarz işler için gayet ideal ama kulaklık kullanmadan çok iyi bir ses almak istiyorsanız da harici bir hoparlör almanız gerekiyor tabii ki. Sonuç olarak genel bir değerlendirme yapmak gerekirse bu monitör çok ucuz bir ürün değil ama aslında çok fazla oyun oynuyorsanız ve büyük ekranlı, yüksek çözünürlüklü ve yüksek hertz değerleri çıkabilen bir monitör arıyorsanız bence parasının hakkını veriyor. Bu segmentte oyun odaklı alabileceğiniz bence en başarılı modellerden bir tanesi. Ben kullandığım süre boyunca fazlasıyla memnun kaldım. Birçok özelliği beni mutlu etti. Eksi olarak bahsedebileceğim tek özelliği video içerisinde de söylediğim gibi HDMI ve diğer o portların arka tarafta biraz zor ulaşılabiliyor olması. Ama bu da kullanımınızı fazla etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Ben monitörü ilk kurarken bir HDMI kablosunu arkaya taktım. Sonrasında yani o kabloyu oradan çıkarmadım bile. O yüzden benim için çok fazla bir sorun teşkil etmiyor açıkçası. Benim bu cihazla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Cihazın güncel fiyatını öğrenip satın almak için açıklama kısmında verdiğim linke göz atabilirsiniz. Monitörle alakalı merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa lütfen yorumlar kısmında sorularınızı sorun. Bu videoyu da böyle sonlandırabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.